Haydi bakalım. Bakalım. Ay, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bakalım ses var mı? Yok şu anlık. Ama bakalım.
Bomba!
Böyle bir şey yaptığımda.
Gözlerini geber.
Ah siktir lan. O nasıl kaçtı o ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Onu ben öldü sandım bir.
Bir düşman kaldı.
İkincisi. Ah be. Anasını avradı. Olmayacaktı öyle bir şey ya. Çok güzel alabilirdim onu ya. Ah be. Oy. Ay, relax.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Bravo sana. Bravo.
İş mi yaptığınız?
Seninle gurur duyuyorum Sky. Savaşa devam.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bakalım. Twitch'e gelin. Takip edin. Sevinirim. Çok mutlu olurum. YouTube'da da takip edin. Abone olun. Yorum yapmak isterseniz yazabilirsiniz. Bunları söylemiyorum tabii ki ama söylemiyorum diye anlamı şey gelmesin.
Ne görecek?
Yapmak yani olmasını istemiyorum.
Yardım edin.
Gelirseniz mutlu olurum. Yaparsanız da sevinirim.
Görecekler.
Mutlu olurum. Ben niye mal gibi oynadım ya? Çok gereksiz sadece oynadım. Ha.
Ultim hazır.
Yani burada ses geldi ama bilmiyorum. Ha? Ara buluyor. Hadi bul lan şunu artık, yeter amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Son 30 saniye.
Ama ormanlı AFK demiş ki. AFK'da nasıl bir AFK'sı var?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Bu kadardı.
Vay köpek. Vay köpek.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Nasıl koydu ama?
Odaklandığımız için kazan.
Ama nasıl koydu? İyi koydu. Bravo. İyi koydu arkadaş. Gerçekten iyi koyuştu. Eline sağlık. İyi koyuştu. Gerçekten iyi koyuştu. Oo, hepsi burada.
Dikkat dikkat!
Ya iyi koyuştu. Gerçekten güzeldi. Baya baya iyiydi. Baya baya iyiydi. Baya iyiydi.
Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu. Taraf değiştiriliyor.
Bazen olmazdı.
Yeniden savaşa.
Ne yapabiliriz?
Ben yorulmadım.
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Hop, hop. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aha.
Mevta.
Ah. Nasıl ya?
Şahin uçtu. Kör oldu.
Abi
Ayakta kalan son oyuncu.
nasıl? Yani nasıl oldu o?
Yeni bir geçmişte olanları unutalım gitsin.
Yani Ben anlamadım. Beyin bedava. Spike kuracaksın gideceksin.
Böcek.
Ondan sonra
Gözlerini kapatalım.
ben Spike kurarım giderim. Umurumda olmaz.
Spike yerinde.
R'ye basmaya gerek yok. Aa, herkes öldü amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım ben sizi.
Gözlerini kapatalım.
Allah kahretmesin seni ya. Allah kahretmesin seni ya. O silah almasaydı bu köpek. Oğlum Reyna da var ya, herkes aldı lan. Reyna herkes aldı amına koyayım.
Son sayı.
Bak gerçekten Reyna herkesi aldı amına. Herkesi, herkesi. Herkesi topladı amına koyduğum çocuğu ya. Bir kahve içer misin? Sever misin Türk kahve? Ben seviyorum.
oynasın.
Ben severim.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ben sevdiğim bir Türk kahvedir. Allah kahretmesin ya. Ya orada
Ayakta kalan son oyuncu. Savunucular kazandı.
yani çok güzel, elinize sağlık.